Herkese merhaba, mutlu hafta sonları. Size harika bir haberle geldim. Gün boyunca Merkür Güneş'in kalbinde hareket ediyor olacak. Ama tam saat ve dakika isteyenler için ise 13.48 ile 14.08 arası tam Güneş bütün görevini Merkür'e devredecek. Ve bize diyecek ki yaptığın hatalardan, günahlardan, pişmanlıklarından ders çıkardıysan, aklından, zihninden ne geçiyorsa gelecek yaşamın için bir düzen oturtmak zorundasın. İki tutulma arasındayız, zor bir dönemden geçiyoruz. Kader bizi başka yollara savurdu ve biz bu anlamda çok acılar çektik. Çok fazla yıprandık, yorulduk. Artık şimdi bununla birlikte yeni kararlar alarak hayatımızı yeniden bir düzene sokacağız. Pişmanlıklarınızdan ders aldıysanız hayat sizin önünüzde bu saatten sonra yepyeni başlangıçlar yaşamanıza neden olacak. Çok kıymetlidir, çok kudretlidir ve çok kısmetlidir. Bu zamanın tadını çıkarın, dua edin, meditasyon yapın, evde bütün fazlalıklarınızdan arının, duş alın, denize girin, temizlenin ki günün keyfini çıkarın ve aklınızdan geçen bütün düşünceleri yazarak, dile getirerek etrafınızda sevdiğiniz kişilere anlatın. Pişmanlıklarınız için de Yaradan'dan af dileyin. Harika bir gün geçirmeniz dileğiyle herkesin gününün iyi geçmesini diliyorum ve herkese iyi günler, sevgiler.